Geliyor, geliyor. Abartın, abartın.
Ne oluyor lan? Biraz önce buradan çekirge sürüsü geçiyordu.
Çekirge türütü mü? E, psikolojiktir o türü Bedri amca.
E, ne diyorsun lan peltek? Ne psikolojisi?
Türü psikolojiti, türü psikolojiti. Anam anam, anam. Sinüzüm acıdı.
Tabii acır. Bir daha bana kötü espri yapmayacaksın. Kötü Kenan.
Bak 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 Bedri Bey. Çok kabasınız.
Gülmeyin lan! Gülmeyin! Adi mikroplar. Ne yaptınız Kamil Bey'e? He?
Sorma babacığım, dün gece intihar ediyordu, son anda kurtardık kendisini.
Sen konuşma, sen konuşma. Yalan konuşursun. Et beni!
Yüzüm ya.
Gördüm adamı. Düpedüz Lunapark yeşiline çevirmişsiniz.
Tamam işte Bedricim, ilaçları değiştirdik ondan.
Yoksa şimdi helvasını yiyorduk arkadaşım.
Sen aç da kıçının çatalıyla alay et. Süt danası. Bu da senin kısmetinmiş Çiyan.
Sık, sık, bayılırım.
Bu fıs fıs pahalıya gelmiyor mu Bedri Bey? Bunların fişe takılan tabletlerinden var, daha ucuz olur.
Gülmeyin lan! Gülmeyin! Hadi lan!
Bedri amca varsa bir fırt da ben alabilir miyim?
Tamam ulan. Al.
Ay çok mersi.
Afiyet olsun geri zekalı. Sen de bunları al. Dağıt arkadaşlarına. <laughs> Sömestrden sonra imza atır getirirsiniz. Ha bu arada velilerinize selam söyleyin. Hazır ellerini kaldırmışken bir iki tane de benim için patlatsınlar. <laughs>
<laughs> Vay lan, tahmin ettiğimiz kadar kızmadı değil mi lan?
Tabii oğlum, artık yenilgiyi kabul etti lavuk.
Evet beyler, karnelerimizi aldığımıza göre gönül rahatlığıyla evlerimize gidebiliriz.
Nasıl oldunuz Kamil Bey?
Gördüğünüz gibi efendim. Yeşilmişik, içindeymişik. Sazmışık efendim.
Sinirleri çok bozulmuş Bedri Bey.
Nasıl bozulmasın efendim? Baksanıza, çim adama dönmüş zavallı.
Allah'ım, çim adam diyecekler bana.
Yok efendim, dedirtmem, yasaklarım. Pigmentler ayvayı yemiş. Ne içirdiler zavallıya?
Allah'ım, ne güzel rahmetli olacaktım. Nur içinde yatacaktım.
Kendi canına kıyan nur içinde biraz zor yatar efendim. Söyleyeyim.
Siz merak etmeyin efendim. Ben bu sefer hepinizi kurtaracağım.
Yoksa alayını atıyor musunuz Bedri Bey?
Hayır efendim, atamıyorum. Çünkü adam başı on binden totalde iki yüz altmış bin Y T L ediyor şerefsizler. Ama kendileri giderse o başka. Avukatla konuştum. O zaman parayı geri alamıyorlarmış. <laughs>
Gitmezler ki, mümkün değil.
Gitselerdi geçen yüzyıl giderlerdi zaten.
Durup dururken tabii gitmezler efendim. Adı üstünde Hababam sınıfı. Ama biraz teşvik edersek işler değişebilir.
Teşvik mi?
Evet, dinleyin. Çok süper, ucuz bir planım var. Eğer bana yardım ederseniz Hababam sınıfından sonsuza dek kurtulabiliriz.
Kabul.